Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Gecenin Ucunda dizisinin muhteşem oyuncularının kendi küçük fanlarıyla buluşma fotoğraflarını sizler için yükledim ve yine bir video halinde karşınızdayım. Umarım videoyu sonuna kadar izler ve beni beğenmeyi unutmazsınız. Eğer videoyu beğenirseniz beğeni tuşuna basıp YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açık tuttuğunuz sürece bütün bıraktığım yeni videolardan size bildirimler gelecek ve anında haberdar olacaksınız. Gecenin Ucunda dizisinin tüm fotoğrafları, tüm haberlerin hepsini anında kanalımızda yayınlıyoruz ve yayınlamakta da devam edeceğiz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi size tavsiye ederim. Benden bugünlük bu kadar, ancak videomuz devam ediyor. Videoyu izlemek için sizleri yalnız bırakıyorum. Diğer bir videoda buluşuncaya kadar hoşça kalın.